Hemen bugün yeni bir ev bulup taşınıyoruz Feriha, yeter.
Mehmet nereden biliyor ya?
Ne?
Duymadın mı? İma etti. Biliyor o kadını. Nereden biliyor ki?
Nereden bilecek? Boş boş konuşuyor işte.
Yok ben anladım. Bir şey ima etti o biliyor.
Bilmiyorum. Ne bileyim, belki apartmana girerken görmüştür. Bilmiyorum işte, annesiyle konuşurken duymuş da olabilir. Yesene.
Ben yedim işte. Aa, Emir ne yapıyorsun ya?
Ben doydum. Sen de yemeğini yemediğine göre gidelim şu emlakçı işini halledelim.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Hemen kalkmak istedim de.
Acelemiz olduğunu bilmiyordum.
Hiçbir şey yemiyorsun, sus pus oturuyorsun. Çok sinir bozucu bu.
Sinir bozucu olan sensin. Kendini suçlu hissediyorsun, bana patlıyorsun ya. Ben biliyorum ruh halini de kendimden.
Tamam, ben sakinim. Ne zaman halledelim emlakçı işini?
Okulda 2 tane dersim var. Okuldan sonra hallederiz.
Haklısın, tamam. Ama her şeyin üstüne Mehmet de sinirlerimi bozdu. Benim yüzümden sana söylemeye cesaret ettiklerini kaldıramıyorum. Sen de öyle karşımda hiçbir şey yemeyip mutsuzluktan ölünce...
Ben mutsuzluktan ölmüyorum Emir. Ölmüyorum ki ben mutsuzluktan. Ya ben sakin kalmaya çalışıyorum gerçekten. Çünkü eğer sakin olmazsam benim içimdeki öfke çok büyük. Bak ben...
Ben sakinim. Tamam. Tamam.
Herkes bize bakıyor.
Yeni bir şey mi?
Emir'e de babalık yakışacak vallahi.
Feriha da cici annesi olur artık.
Aa, herkes nereden biliyor ya?
Hiçbir şey anlamıyorum.
Modern kumalık da bunlarınki olsa gerek.
Ne diyorsun sen, bir daha söylesene.
Ya bir şey olmuş işte. Herkes biliyor.
Ben neler olduğunu öğreneceğim. Sen derse gir. Kimseyle konuşma. Gerekirse kulaklarını tıka. Tamam mı?
Sen merak etme sen beni, sakin ol. Emir neredesin?
Sen bekle okulda, ben geliyorum şimdi.
Gelme eve geç, ben de geliyorum.
Feriha, şu ev işini halledelim istiyorum.
Ya Emir bak, ben bu okulda 5 dakika daha kalırsam çığlık atmaya başlayacağım ama. Herkes bakıp bakıp konuşuyor. Otobüse biniyorum ben.
Babanla konuşmak istedim ama olmadı. Eğer istersen Koray'laydık, konuştuk biraz.
Neredeydin? Konuştunuz. Benimle ne zaman konuşmayı düşünüyorsun? O kadınla hastaneye gidip bebeğinizi izlediğinizi bana ne zaman söyleyecektin? Bak. Bak buradan öğrenmişler işte.
Feriha sakin ol.
Ya bana kurtulacağız diyorsun. Sonra o kadınla hastaneye gidiyorsun. Hiçbir şüphen yok belki de. O gerçekten senin çocuğunu taşıyor. Bu yüzden bana söylemiyorsun. Bu yüzden hastaneye gidiyorsun.
Söylemedim çünkü önemsemedim.
Nasıl önemsemedin ya? Senin çocuğunu taşıyorum diyen kadınla hastaneye gidiyorsun. Bebeğini görüyorsun. Bana söyleyecek kadar önemsemiyorsun.
Feriha kafam yerinde değildi. Hala değil. Yani hem de saçma sapan bir gazete haberi, niye bu kadar takılıyorsun?
Sen o kadının senden hamile olduğuna eminsin değil mi?
Feriha saçmalama. Ben oraya sadece DNA testi için gittim. Doktorla konuşmak istedim. Bu kadar yani.
Bu yüzden ultrason görüntülerini getiriyor sana. Siz birlikte bebeğinizi izlediniz. İnanamıyorum.
Feriha ben oraya tek bir sebeple gittim.
Ne zaman gittin? Bana neredeyim dediğinde gittin oraya. Elin tuttu mu senin? Bebeğimiz bu işte dedi mi sana?
Feriha sen ne sanıyorsun? Benim oraya babacılık oynamaya mı gittiğimi sanıyorsun? Benim için kolay mı?
Ben bunun senin için ne demek olduğunu görüyorum. Ama sen beni anlamıyorsun. Benim için ne demek olduğunu görmüyorsun. Şu halimize bak ya. Bugünden böyleysek bebek doğana kadar ne hale geleceğiz? Böyle mi dayanacağız?
Öfkem sana değil kendime. Ben o hastaneye sadece doktorla konuşmak ve test yaptırmak için gittim. Başka bir nedeni yoktu.
Ya gazetede çıkan saçmalıklar umurumda bile değil. Ama en azından bana söyleseydin o fotoğraf sürpriz olmazdı.
Hastaneye gitmek o kadar önemsiz bir ayrıntıydı ki. O haberi görene kadar gittiğimi unutmuşum. Ailenin de fotoğrafı gördüğünü biliyorum. Benim yüzümden küçük düşmene dayanamıyorum.
Ya Emir, ben geçtim artık oraları. Umurumda değil kimin ne düşündüğü. Ben sadece kendi hissettiklerimle uğraşıyorum. Yani seni başka bir kadınla...
Feriha bunu söyleme. Ben bugün Rüya ve annesiyle buluştum. Konuştuk.
Tamam, ben dinlemek istemiyorum bir şey. Hastaneye gittiğinde bebeği gördün mü? Ekranda falan. Emir ne olur söyle.
Gördüm.
Yani bir an içinde olsa ya o benimse demedin mi? Yani hiç mi kafan karışmadı?
Tek hissettiğim korkuydu.
Doğmamış masum bir bebekten korkuyoruz. Korkup birbirimize saldırıyoruz böyle. Çok acımasız geliyor. Eğer gerçekten o senin bebeğinse korktuğumuz için kendimizi kötü hissetmeyecek miyiz? Ya o senin bebeğinse Emir? Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ortaya çıkana kadar adını yüzünü hatırlamadığım o kadının bebeğinin babasıysam... O bebek için ömrüm boyunca elimden gelen her şeyi yapacağım. Belki kendi babamdan bile daha kötü baba olacağım. Ama deneyeceğim. Sen? Ben o bebeğin babasıysam ne yapacaksın Feriha?
Sen ne yapacaksın ben o bebeğin babasıysam?
Sen bebeğinin yanında olacaksın. Ben de senin yanında olacağım.